İstanbul polisi on farklı ilçede meydana gelen dolandırıcılık olaylarını aydınlatmak için geniş çaplı araştırma başlattı. Yapılan incelemelerde ekipler aynı yöntemle farklı ilçelerde otuz üç olayın gerçekleştirildiğini tespit etti. Güvenlik kamerası görüntülerini izleyen ekipler, şahsın röntgen ve ultrason çektiren vatandaşlara yardımcı olma bahanesiyle yaklaşarak içeriye metal eşya alınmıyor, bana bırakıp içeri girin deyip eşyaları aldığını ve kaçtığını belirledi. Kimliği belirlenen zanlı Fatih Koca Mustafa Paşa Caddesi üzerinde yakalandı. Şahsın üzerinde yapılan aramada altın kol saati ve üç adet yüzük ele geçirildi. Dolandırıcılık zanlısı tutuklanarak cezaevine gönderildi.